Hadi. Şöyle yapalım. Hazır mıyız? Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, Gırt kardeşim RRaenee ile 2 haftalık komik anlar bölüm 6. Arkadaşlar bunu ben yapmıyorum. YouTube ne oluyor? For doctor says one pill per night. Also little the late the child if she can't sleep. Küfür etme yavrum. Kübracığım. Abiciğim. Hadi bakalım yaz tatili. Oh, mis gibi, mis gibi. Ya ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun ya? Evlilik yıl dönümünde yurt dışında seyahat yapmak istediğini söylüyor. Fiyatı 7500 dolar. Allah Allah.
Ciddi misin oğlum?
<laughs> Bunun karşılığında bana para verdiler ama <sighs> koku çok baskın bir koku var. Çok kötü bir şey alıyorum. <sighs> Bir dakika, gözlerim karardı. Gerçek hayatta karardı bu arada. <laughs> Bak misket düştü. Misket düştü. Kötü misket düştü. <laughs> Ne oluyor lan? Bir anda elmel gelmesin yüzümüze. Arkamda. Uçun kuşlar. Uçun. Dostlarımın evlerine mesajı iletin. Hoş geldin dost. Hoş geldin. Mesajı aldınız mı?
Meşazını aldım Halil kardeşim.
Yarın bir gün gelir sizin evinize çöker. Sizin arsalarınıza çöker. Kapılarınızı açar. Parasıyla her şeyi satın alacağınızı sanar.
Helal olsun.
Sözümü dinlerken.
Siz mi karar veriyorsunuz beyefendi?
Arkadaşlar yorum yapmak istiyorsanız
Ne anlatıyorsun lan dümbük? <laughs> Önüme yürümeyin lan. Ortalığı yakarım lan bir dakikada. Köylünün emeğine çökemezsiniz. Hayırdır oğlum? Amına koyayım. Ya orospu teyze ya, orospu teyze. Ya burada pandiyi vuracak bana ya. Pandiyi yedik ya. Harbi tam pandik diyor. Alaturka'nın alttan kol çıkacak. Salak.
Çoktandır kayıp.
Kanalı.
Biraz da bundan.
Beni duyuyor musun?
Duyuyorum seni baba.
İşte bu kardeşim.
İşte bu.
Süper olmuş bu arada, eline sağlık. Eline sağlık. Fikrine sağlık.
Aynısı amına koyayım. O harbi papağan gibiyim ya.
İşte bu.
Süper olmuş bu arada, eline sağlık. Eline sağlık. Fikrine sağlık.
<laughs> Sağ yoldan döndürmez ki. Niye, neden, neden, neden? Doğdu ama yasta, soktu bana yasla. <laughs> Ben ne bileyim oğlum ya. Şaka maka harbi 27 olduk la. Ekipteki herkes 27. Vallahi 27 lan. Niye yalan söyleyeyim oğlum? Tuğkan abi abi demeyecek misin artık? Artık Tuğkan'la aynı yaştayız oğlum. Tuğkan'ım 27 yaşında, ben de 27 yaşındayım. <laughs> Koş amına koyayım. Koş amına koyayım. Koş amına koyayım. Koş amına koyayım.
Fırında hamur işçisi olarak çalışıyor. Hamur açıyor, hamur veriyor.
Amur be. <laughs>
Çalışıyor.
Koş amına. Burada kendim ama var ya. Tuttum tuttum en son orada patladım. <laughs> Koyayım.
Fırında hamur işçisi olarak çalışıyor. Hamur açıyor, hamur veriyor.
Ya ne yapalım oğlum, biz Trakyalıyız, yapacak bir şey yok.
Şey. Ali Ali Kerpeten Ali. Seni şapşal numaracı, çapkın merhabacı. Ya şu Instagram'dan bana yazanları sikmek lazım ya. Bak unutmamış, bu hesabı unutmamış, tamam mı? Bak bak bak. Tövbe estağfurullah Rabbil alemin. Fear manifest istiyor. Yani korku onu manifestliyor diyor. Biraz araştırma yaptıktan sonra ihtiyacım olan şeyleri bulabileceğim çok iyi bir site buldum. Eğer siz de bu siteye üye olmak istiyorsanız... Hapşuramadım. Hazır bir tuvaletimizde yapak. Şunları bir al bakayım. 6 tane mi? Pazarlık yapacağım. Şöyle 7 tane ver. Aa! Amına kodumu seni. Ben bilmiyorum. Jennifer abla nerede oynamış? Vallahi hiç bilmiyorum bu ablayı ya. Brad Pitt diyor la. Brad Pitt'in kocası mı? Bu sürekli bizi kovalayacak. Bilmiyorum bu ablayı ya. Brad Pitt diyor la. Brad Pitt'in kocası mı? Bu sürekli bizi kovalayacak her yerden. Amına koyayım, tüylerim diken diken oldu. Sürekli etrafımıza bakacağız. Ama Aa! Aa!
İş koymak birisine sözlü veya hareketli olarak dikkatini çekmektir. Mesela ne bileyim.
Bu önemli arkadaşlar. Çorbamızı içip asılalım. Pablo Escobar gibi ya mekanı. Oğlum bu zorluyor lan. Abla bir çorba daha yok mu ya? Akşam yemeğini yedin ne abla, bir tas çorba daha ver ya. Allah'ınız yok mu kardeşim sizin? Açım ya. Ne biz koca kafa mıyız lan, bu benim kafam mı? Yoksa arkamda kahverengi bir kapı mı var diyecektim. İyi şanslar, pizza getir. Gülücük. Günaydın. Günaydın.
Amına kodumun seni. Sen gerçek hayatta da senden nefret ediyorum. Piç. Tuğkan abinin evinde kalırken amına koyayım her yerden gelip gelip duruyordu. Sana bir işim var, sana ödeyeceğim 5 dolar. Ne istiyorsun kardeş? Görevi kabul et ne? Bana getir sabun.
Verecek 50 dolar daha.
30 saniye içinde hücrede göreceğim. Beni hücrede görmene gerek yok kanka. Öğle arası başlıyor. Yakalanacağız. Yakalanacağız. Gerizekalı piç. Yavşak. Yakalanacağım ya. Pusuya düşürdü beni. Aç kapıyı gardiyan. Burada aç kapıyı gardiyan. Gardiyan çağırmak için hücre kapısını çalıyor. Hey gardiyan! Ya çıkarın beni buradan. Sonsuza kadar tutamazsınız.
Aç kapıyı oğlum!
İtali!
Siktir lan, dakika bir de buraya girelim sen salak mısın? Kafayı mı yedin lan?
Casa. House demek. Biz İspanyoluz o zaman. Casa. Casa de Papel. Paralar bizim evimiz mi demek lan yoksa o? <laughs> Amına kodumun şerefsizi ya. Biz mi demek lan yoksa o? Amına kodum. <laughs> Nasıl korkuyor? Bu şerefsizi ya. Kanka klavyeyi kırarsın bunda. Gerçekten klavyeyi kırarsın. Amına kodumun şerefsizi. Geliyorum.
Haberleri de var yani ailenin de. Aile de aslında biliyor yani.
Hayır be abicim, bak sen anlamadın konuyu.
Aile de aslında biliyor yani.
Hayır be abicim, bak sen anlamadın konuyu şimdi. Gayri resmi konuşurken
Aslında bir itirafta bulunuyorlar.
İtiraf değil. Anne de bak şimdi sen anlayamıyorsun.
Mario mu lan bu? Ay! Aç lan kapıyı şerefsiz.
Aç lan kapıyı.
Ben açmazsın diye öyle dedim. Ben açmazsın diye öyle dedim. Amına koyayım. <laughs> Lan ne fıs fısmış ya. Keşke yemek olsa.
Ne oluyor lan? Ya ne oluyor lan?
Boşa para harcadım, mutlu musun? Herkes çok istedi, ben de tamam dedim. Chat'i kıracağıma şu kolumu kırarım. Bak şurayı biraz daha kazmak lazım sanki. Oh. Senin evinde kristal bardak var mı lan?
Bak kristal bardak.
Bak izle chat. Bak bura 1. Bak izle chat. Şurada 3 tane vurunca 1. Bak izle chat. Şurada 3 tane vurunca.
Götten bakınca Hindistan'ı gördük. İyi la maşallah, tuvalet tıkanmadı. Göremedim. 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 Nasıl lan? Ne yapıyor oğlum adamlar, ne ilginç şeyler yapıyor lan. Hayır.
Whatever you did, it wasn't.
Ben yapmıyorum. Siktir lan. <laughs> Ben daha girmem bu oyuna. Ya Allah senin belanı versin artık. Yeter be. Yeter lan.
Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Yardım. Yardım. <laughs> Sikerim seni ha. Piçlere bak amına koyduklarım. Virüs gibi lan. Aa, bura açılmış. Virüs gibi lan. Ulan tüm yayın boyunca onu yemek istedim, yemek istedim, yemek istedim. Aa, bura açılmış. Aa! Aa! Yemin ediyorum gözüm büyüdü. Ben bu işi CS 360 poliüretan köpüğüyle çözerim dedim. Önce bezle hashtag reklam diyelim bu arada. Hashtag reklam, hashtag reklam, hashtag reklam. <laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Var. Vallahi var. Yemin ediyorum var. Bu değildir Şam'dan. Siktir lan. Sikerim seni. Ha, anladın. Abla sana geri geleceğim. Seni alacağım, duydun mu bebeğim? Isırırım seni, o şurada birikmiş o terini var ya, yalarım. Amına koyayım. Öğlen molası. Bazen yayında fazla konuşmamak lazım. Bazen yayında saçma sapan şeyler söyleniliyor işte. Oyunun etkisiyle. Amına koyayım. Amına koyayım öğlen molası. Ne diyor? Evet, kızımın bakirelik raporu burada. Sizin gibi iftiracılar yüzünden. Lapolu. Kaç gündür çektiğimiz şeyler ne biliyor musunuz? Abi zaten kaçıyoruz. Dolara çevir ya kanka.
Bu
<laughs> Musunuz? Abi zaten kaçıyoruz. Dolara çevir ya kanka. <laughs> O kocaman elleriyle sarıp sarmalayacak beni. Ahtapot gibi. Vallahi ya. Şunu da ters çevir geri, boş boş şöyle bir şey öğrenmiş, şunu yaptırıp duruyor bana. Senin şu arkandaki kurt gibi olan tablo tablo mu yoksa 3D mi? 3D oğlum. Bunu yapan usta kör oldu. Karadenizli kurtlar. Bunu yapan usta kör oldu, kör. <laughs> Kurtların tipe bak, yamuk amına koyayım. 2 dakikaya, 2 dakikaya. Evet 2 dakikaya, tamam. Seni alacağım. Senin için geri geleceğim. Duydun mu beni?
Seni almaya geri geleceğim.
Spoiler, devamı gelmez.
Baba Sarp polis. O polis. Sarp Yusuf'un adamı.
Salak ya.
Baba Sarp polis. O polis. Sarp Yusuf'un adamı.
Kapanış müziği çok güzel la. Sanki bir serüven bitmiş gibi hissettiriyor. Eline emeğine sağlık. Çok güzel olmuş. O zaman renk karmadan önce bir de Alpis kardeşimin editi var. Özel. Special edit. Sonunda çok şaşıracaksınız. Sonunda.